Merhabalar, Almanya Ligi raporuna hoş geldiniz değerli izleyenler. Bundesliga'da artık sezon sona erdi. Son şampiyon Bayern Münih yine şampiyon tamamlamıştı sezonu. 3 hafta önce garantilemişlerdi. Bu haftada rakipleri Freiburg'tu. Freiburg 4-1 mağlup oldu ve Avrupa potasının 1 puan gerisinde sezonu kapatmış oldu.
Muhteşem görüntüler ve duygusal bir figür Philipp Lahm. Diğer tarafta Xabi Alonso. Devlerin vedası. Arjen Robben. Robben kaleye, Schwolow'u geçti, ağlara gitti. Arjen Robben. 4. dakika. Bayern Münih 1, Freiburg 0. Robben açtı oyunu. Şut pozisyonu ve güzel bir gol. Arthur Vidal. 73. dakika 2-0. Yine o muhteşem müzik. Bu kez Freiburg geliyor. Vuruşta top ağlara gidiyor. Petersen golü atıyor. Farkı 1'e indiriyor. Xabi Alonso alkışlarla oyundan çıkıyor. Carlo Ancelotti kendisini tebrik ediyor ve ardından da Philipp Lahm. Arjen Robben gole gidiyor. Robben ceza sahasında, pası 3-0. Direğin içine çarptı top ve ters taraftan ağlarla buluştu Frank Ribery. 3-1'lik skor. Bu kez Ribery geldi. Pası geriye doğru. Orta içeriye Lewandowski indirdi. Golü attı Kimi. Bayern Münih 4, Freiburg 1. Maçın skoru. Almanya'nın şampiyonu Bayern Münih.
Philipp Lahm ve Xabi Alonso da böylelikle futbol hayatlarını noktalamış oldular değerli izleyenler. Eintracht Frankfurt Red Bull Leipzig maçıyla devam edeceğiz. Leipzig daha önceden Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılmayı garantilemişti.
Çıkma çabası baskıya yenildi. Topu kazanıyor Red Bull Leipzig. Güzel bir pas savunma arkasına. Yerden bir top ve golün adı Sabitzer. Marcel Sabitzer'in golü.
Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Köşe vuruşu kullanıyor misafir ekip. Orta geldi ve ikinci gol. Poulsen. Soldan yerden bir pas ve gol geliyor. Vallejo. Ev sahibi beraberlik için geliyor. Güzel bir pas, ceza sahası, gol pozisyonu ve nefis bir vuruş. Danny Blum attı 2-2. Eintracht Frankfurt 2-0'dan dönüyor ve 2-2'lik beraberliği yakalıyor. Blum sert vurdu, golü attı. Puanlar paylaşılıyor. Kovac ve Hasenhüttl.
Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılan bir diğer takım da Borussia Dortmund oldu. Son maçında Werder Bremen'i 4-3 mağlup etti. Borussia Dortmund Aubameyang da gol kralı oldu.
Gelişen Werder Bremen atağını izliyoruz. Yerden bir top. Savunma, top boşta. Son anda kaleci Bürki. Bu arada maçın hakemi düdüğünü çalıyor. Gol diyor. Günter Perl golü verdi Werder Bremen. Yunusovic'in attığı golle öne geçti. 7. dakika. Teknolojinin kararı da gol. Tekrar Nuri. Bir ara pası, gol pozisyonu, vuruş ve top beraberlik golü olarak ağlara gidiyor 1-1. Marco Reus. İşte Kagawa. Burada bayrak kalkmadı. Çok da güzel bir pas ve nefis bir gol. Aubameyang. Borussia Dortmund 2-1 önde. Kagawa'nın bu harika dönüşü atağı şekillendirdi. Dembele topun altına böyle girdi. Savunma arkasında Aubameyang bekletmeden dönerek vurdu ve harika bir gol oldu. Topla giden ligin en formda isimlerinden Max Kruse çok süratli. Kruse son çizgi, Kruse çekti. Max Kruse pası ve gol geldi. 2-2'lik beraberlik. Finn Bartels. Savunma arkasına ceza sahası, gol pozisyonu, bir aşırma vuruş ve gol geldi. Max Kruse'den harika bir vuruş.
Bir penaltı kararı. Hakem Günter Perl penaltı diyor bu pozisyonda. Reus topa doğru geldi. Marco Reus. Çok güzel bir penaltı vuruşu. Dortmund galibiyet golü arıyor. Bir penaltı beklentisi daha, evet. Bu da penaltı. Aubameyang geliyor şimdi. Pierre-Emerick Aubameyang vuruşunu yaptı ters köşe. Dortmund 4-3 önde. Bundesliga'da bu sezonun gol krallığının kendisine ait olduğunu ilan ediyor.
Bu sezonun flash takımından biri Hoffenheim oldu. Son maçlarında Augsburg'la 0-0 berabere kaldılar. Hoffenheim tarihinde ilk defa Şampiyonlar Ligi ön elemesine gidecek.
Yine Augsburg geliyor. Kaleci Baumann. Finnbogason'un ortası. Hinteregger pozisyonda başarı sağlayamadı. Serbest vuruş. Kramaric. Kaleci Lute. 4 oyuncuyla geldiler. Bir çalım, bir de vuruş. Direkten oyun alanına geri döndü top. Andrei Kramaric burada gole yaklaştı. Zayıf bir vuruş. Lute'yi zorlamadı Amiri. Serbest vuruşta orta içeriye kafa vuruşu. Out'a. Wagner. Güzel bir hareket. Bir şut daha. Direkten dışarıya. İkinci yarıda oyuna girdi Amiri. Az önceki pozisyonun şanssız ismi. Orta geldi. Kafa vuruşu son anda. Savunma çizgi üzerinden çıkartıyor topu Martin Hinteregger'le. Maç başladığı gibi bitiyor 0-0. Bu sonuçla Augsburg takımı playout tehlikesini savuşturuyor.
Köln UEFA Avrupa Ligi'ne doğrudan gidecek. Son maçlarında Mainz'ı 2-0 mağlup ettiler. Mainz bu sonuçla play-out potasının hemen üstünde yer aldı.
Köln yine etkili geliyor. Gol pozisyonu, top dışarıda. Osako. 27 yaşındaki Japon oyuncu yükselen performansıyla dikkat çekiyor ve 43'te Jonas Hector golü atıyor. Köln 1, Mainz 0. Müthiş bir sevinç ve golün gelişimi. Sahadaki muhteşem enerjiye rağmen uykusu gelenler var. Köln'ün simgesi her maça getiriliyor keçi. Bir başka atak. Osako. Gol pozisyonu. Yuya Osako. 2-0. 87. dakika. Asist Jojic. Gol Osako. Köln Avrupa Ligi'ne gidiyor. İşte Osako. Stöger çok mutlu. Köln 2, Mainz 0 maçın skoru. Müthiş bir başarı ve Modest adeta mutluluktan uçuyor gibi.
Hertha Berlin ise son maçında Bayer Leverkusen'a 6-2 mağlup olmasına rağmen Avrupa Ligi'nde ön eleme oynayacak. Tayfun Korkut da böylelikle büyük bir farkla Leverkusen'a veda etmiş oldu.
Gelişen atakta gol pozisyonu Chicharito iki taksitte golü attı. Stefan Kiesling bıraktı. Bayer Leverkusen rahat ve bunu da çok iyi kullanıyorlar. 31. dakika Havertz. Bu kez sol kanattan geliyor Brandt'le. Leverkusen ilk yarının sonu ve Havertz'ten bir gol daha. İlk yarıda Bayer Leverkusen fırtınası, Berlin Olimpiyat Stadı şokta. İkinci yarıda da değişen bir şey yok. Arkadan bir müdahale, penaltı kararı. Deniz Aytekin'den bir de sarı kart çıktı. Penaltı golü Stefan Kiesling. Böyle bir maça, böyle bir morale ihtiyacı vardı kuşkusuz. Hertha Berlin bu pozisyonda çok zor da olsa golü buluyor.
Bir penaltı kararı daha Deniz Aytekin'den. Leon Bailey burada bir denge kaybı penaltıya sebebiyet verdi. Aranguiz güzel bir vuruşla golü attı. 5-1. Orta geldi. Savunma kafayı vurdu. Ve üçüncü kez penaltı düdüğü üflüyor bu maçta Deniz Aytekin. Bu kez Hertha Berlin kullanacak. Bu da gol. Tunuslu Alagi. Bayer Leverkusen oynamaya devam ediyor. Orta içeriye. Pohjanpalo. Maçın skorunu tayin ediyor. Bu güzel vuruşla 6-2.
Bundesliga'da son haftanın belki de en önemli mücadelesi Hamburg'la Wolfsburg arasındaydı. Hamburg, Wolfsburg'u 2-1 mağlup etti ve play-out oynamaktan son anda kurtuldu.
Hamburg sezon boyunca aynı psikolojiye karşı mücadele verdi. Hayatta kalma mücadelesi. Ve Wolfsburg onlar için burada olmak kötü bir sürpriz tabii Mario Gomez için de. Çünkü Avrupa Kupalarına devamlı katılacak, hatta Şampiyonlar Ligi'nde yer alacak bir takıma gelmek istiyordu. Bu takımı da Wolfsburg olarak gördü ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Mario Gomez. Uzun bir taç. Orta geldi ve gol de geldi. Nahen'in golü. Robin Nahen'in golü. Wolfsburg'un deplasmanda üstünlüğü. Kaptırılan top tehlikeli bölgede. 3 oyuncuyla geldi Hamburg. Gol pozisyonu, vuruş ve 1-1. Filip Kostic attı. 32. dakika. Holtby'nin pası. Kostic'in vuruşu. Orta geliyor. Kafa vuruşu ağlara gidiyor. Waldschmidt oyuna girdi. 2 dakika sonra hayat verdi. 21 yaşındaki Alman forvet ligdeki ilk golünü atıyor ama ne gol! Kostic'in asisti. Bu güzel kafa vuruşu iyi zamanlamayla Waldschmidt'ten. Genç forvet Hamburg'u 2-1'lik üstünlüğe taşıyor. Markus Gisdol müthiş bir hamle yaptı. Waldschmidt oyuna aldı ve gol geldi. Son anlar, son şans kaleci Mathenia. Casteels'ten uzun top. Mario Gomez indiriyor. Mathenia gole izin vermiyor ve maç bitti. Hamburg kümede kaldı. Wolfsburg play-out oynayacak. Markus Gisdol'ün ve oyuncularının müthiş sevinci. Hamburg Bundesliga tarihinde küme düşmeyen tek takım olma özelliğini devam ettiriyor.
Ingolstadt daha önce küme düşmesi kesinleşmişti. Son haftada Schalke ile karşı karşıya geldiler. İki takımın da iddiası olmayan bu karşılaşmada 1-1'lik sonuç vardı.
Ingolstadt lige veda etti ancak yine dolu tribünler Schalke taraftarının da takımını yalnız bırakmadığını gördük. Gelişen Schalke atağını izliyoruz. Top ağlara gidiyor. Avdijaj ikinci dakika. Bayrak havada. Oyun devam etti. Avantaja bıraktı maçın hakemi. Savunmada hata. Sonrasında penaltı kararı. Hakem Frank Willenborg penaltı noktasını gösterdi. Pascal Gross topa geliyor. Gross vuruyor. Ters köşe. 1-1. İkinci yarıdayız. Ingolstadt savunmada büyük bir zaaf ama bu şansı değerlendiremiyor. Schalke kaleci tebrikleri kabul ediyor. İşte dönerek vuruş Naldo'dan. Savunmadan o bölgeye geldi Naldo hava topu için. Kaleci Nyland gole izin vermedi. Güzel bir verkaç. Bu kez de Farman. Atak devam edecek. Yerden bir top. Bir kez daha Farman. Lescano golü atamadı. Bir başka şans. Pası yere, arkadan bir çekme ve karar penaltı. Pascal Gross yerde kaldı. Bir kez daha penaltı kararı ve bu kez bir de kırmızı kart Stambuli'ye. 63. dakika. Schalke 10 kişi. Lescano geldi, vurdu, Farman kurtardı. Ralf Farman penaltıyı çıkardı. Dario Lescano. Maçın skoru 1-1.
Bundesliga'daki son görüntülerimiz Borussia Mönchengladbach'la Darmstadt arasındaki mücadeleden. Darmstadt bildiğiniz üzere daha önce küme düşmüştü. Borussia Mönchengladbach'ın da pek bir iddiası yoktu. Bu karşılaşmada 2-2 sona erdi.
Dieter Hecking.
Ligden düşmesi kesinleşmiş olan Darmstadt'ı ağırlıyor Borussia Mönchengladbach. Hamit Altıntop ilk 11'de sahada Darmstadt takımında. Savunmanın çıkardığı topu izliyoruz. Alkış alıyor burada. Vestergaard. Schulz bıraktı. Torgan Hazard kesti. Top direkt olarak ağlara gitti. Orada bir ıska. Hoffmann topa dokunamadı. Golün adı Torgan Hazard. 50. dakika. Borussia Mönchengladbach 1, Darmstadt 0. Kontraya çıkarmadı misafir takım. Gondorf baskıyı yaptı, sol tarafa aktardı. Ceza sahası. Heller'in ortaya çevirdiği top ilginç bir gol. Schipplock. 62. dakika. Ortaya hamle yapma isteği Schipplock'tan. Iska, Çolak kafayı vurdu. Top hareket halindeki Schipplock'a çarptı ve istem dışı bir gol vuruşu. Çok enteresan bir gol. Bir birlik beraberlik. Sağ kanatta Hoffmann. Kafa vuruşunda top ağlarda. Hafel. Jonas Hoffmann'ın asisti, Hafel'in golü. 65. dakika. Hamit'ten orta. Kafayla çevrilen top. Arkaya şut ve gol. Marcel Heller. 32. maçta 3. gol sevinci Heller'in. Son anlarda gelen bu gol büyük bir sürpriz. Kötü bir sürpriz. Borussia Mönchengladbach adına maç 2-2 bitiyor.
Bundesliga sona erdi. İşte oluşan puan durumu, Avrupa'ya giden takımlar, düşenler ve play-out oynayacak takım. Bayern Münih zaten çok önceden şampiyonluğunu ilan etmişti. Leipzig doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. Borussia Dortmund yine doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Hoffenheim ön eleme oynayacak. Tarihinde ilk defa Avrupa'dalar. Köln doğrudan Avrupa Ligi'ne gidecek. Hertha Berlin'de Avrupa Ligi'ne gitmek için ön eleme oynayacak.
Ve düşme hattı iki takım 2 hafta öncesinden zaten belliydi düşecekleri. Ingolstadt'la Darmstadt. Wolfsburg son anda yenildi Hamburg'a ve play-out'a kaldı. Play-out maçında Braunschweig'la oynayacaklar ve Bundesliga'da devam edip etmeyecekleri önümüzdeki yıl bu karşılaşmanın ardından belli olacak. Almanya Ligi raporunu burada noktalıyoruz. Tüm ekip arkadaşlarım adına hoşçakalın.